Kahramanmaraş'ta ağır hasarlı bir bina yıkılacaktı. İş makinesi operatörünün kepçeyi vurmasıyla o bina çöktü. 30 yaşındaki operatör enkaz altında kaldı ve hayatını kaybetti.
Gidiyor. Geliyor, geliyor.
Kontrollü yıkım kontrolden çıktı. Çöken binanın altında kalan iş makinesi operatörü can verdi.
Arkadaşlar kaçmaya hazır olun.
Kahramanmaraş'taki 15 katlı bina çifte felakette ağır hasar almıştı. Yıkım için çalışma başlatıldı ama işler planlandığı gibi gitmedi. İş makinesi operatörü Önder Pınarcı kepçesini vurdu. Saniyeler sonrası ise korkunçtu. Bina iş makinesinin üzerine çöktü. O anlar cep telefonu kamerasına böyle yansıdı. 30 yaşındaki Pınarcı tonlarca ağırlıktaki enkaz altında kaldı. Olay yerine arama ve kurtarma ekipleri geldi. Ne yazık ki iş makinesi operatörünün cansız bedenine ulaşıldı. Önder Pınarcı'dan geriye fotoğrafı kaldı.